Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere haşhaşlı çörek tarifimi paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 yemek kaşığı kuru mayayı içerisine alıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. 1 dakika boyunca bu şekilde içerisindeki malzemeler eriyene kadar karıştırıyorum. İçerisindeki malzemeler eridi. Daha sonra kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Bu unun markasına göre değişkenlik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edersek daha iyi olacaktır. Hamuru yoğurdum. Sağını solunu toparlıyorum. Hamuru toparladıktan sonra üzerini bir streç filmle kapatıyorum. Dilerseniz poşetle de kapatabilirsiniz. Ve daha sonra mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Üzerindeki streç filmini alıyorum. İlk havasını aldıktan sonra tezgaha bir miktar un serpiyorum. Ve hamuru tezgaha alıyorum. Tezgahta da hamuru toparlıyorum. Ve bezelere ayırıyorum. Bezeleri ayırdıktan sonra avucumuzun içerisinde yuvarlayarak tekrar gördüğünüz gibi hepsinin eşit olmasına özen gösterelim. Ve daha sonra elimle bezeleri açıyorum. Dilerseniz oklava veya merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Hamurun yumuşak bir dokusu olduğu için ben elimle açtım. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmında herhangi bir çiçek olabilir, böcek olabilir, emoji olabilir bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Ben bezelerimin tamamını bu şekilde açtım. Daha sonra 1 yemek kaşığı margarin erittim. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 5 yemek kaşığı haşhaşı ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz sarı haşhaş da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra açmış olduğumuz bezelerin içerisine haşhaşı her tarafına gelecek bir şekilde döküyorum. Ve daha sonra bir fırça yardımıyla her tarafına sürüyorum. Aynı şekilde bütün bezelerimi üst üste koyuyorum. Üzerine haşhaşını döküyorum. Fırça yardımıyla her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Dilerseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. Bütün bezelerde aynı işlemi yaptım. Öncelikle bezelerin üzerine haşhaşı döküyorum ve daha sonra haşhaşı her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Harika bir haşhaşlı çörek tarifi oldu. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Aynı şekilde kat kat üzerine hamurlarını koyuyorum. Üzerine gelecek bir şekilde haşhaşlarını döküyorum ve tekrar kaşık yardımıyla haşhaşlarını her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Son bezeyi de üzerine koyduktan sonra üzerine haşhaş sürmüyorum. Ve daha sonra bir lület yardımıyla iki parmak genişlikle kesiyorum. Dilerseniz bu işlemi bıçakla da yapabilirsiniz. Kesme işlemimizi tamamladıktan sonra her iki taraftan bükerek tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Ben bu şekilde yaptım. Dilerseniz farklı şekillerde de yapabilirsiniz.
Tekrar büküyorum. Her iki taraftan da. Ve daha sonra tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Hepsini bu şekilde dizdikten sonra 20-25 dakika tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyorum. Ve üzerine sürmek için bir tane yumurtanın sarısını güzelce çırpıyorum. Haşhaşlı çöreğimiz 20 dakika tepsi mayası olduktan sonra üzerine hazırlamış olduğumuz yumurta sarısını her tarafına gelecek bir şekilde sürüyorum. Alt üst ısıtılmış 180 derecedeki fırında pişirmeye bırakıyorum. Bu fırına göre değişkenlik olacaktır. Kontrollü bir şekilde pişirirsek daha iyi olacaktır. Çörekler fırından çıktı. Gerçekten de muhteşem oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve daha sonra ben bıçakla kesiyorum. Ben sizlere iç dokusunun ne kadar güzel olduğunu da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.